Hep Suriye'yi konuşuyoruz, Rusya'yı konuşuyoruz ama aslında onlar kadar büyümeye aday bir problemimiz var. O problemin nasıl aşılabileceğini konuşacağız. Türkiye ile Irak arasındaki ticaret hadlerinde bir gerileme riski söz konusu. Neden? Çünkü Türkiye Irak vatandaşlarına geride bıraktığımız günlerde bir vize koyma kararı aldı. Bu ticareti yavaşlatacak. Zaten Habur Kapısı ve gümrük kapılarındaki yavaşlama dolayısıyla hem terör tehdidi sebebiyle ortaya çıkan bir durum vardı. İlaveten bir e, vize e, serbestisinin kaldırılması da bu işin giderek bir çözümsüzlüğe doğru gidebileceğini gösteriyor mu diye soracağız. DEİK Türkiye Irak İş Konseyi Başkanı Emin Taha bizimle birlikte. Hoş geldiniz Emin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şimdi ne oluyor Irak'ta? Neden bir devletimiz Irak vatandaşlarına vize koydu? Ansızın mı koydu? Hayır, bu bilinen bir şeydi. Birdenbire mi ortaya çıktı yoksa?
Ee, birdenbire çıkmış değildir.
Değil.
Ee, aslında e, yani şöyle bir geri dönüp baksak biz e, Irak'la ne yapıyoruz? E, ve Türkiye'nin genel anlamdaki e, ekonomisi nasıl etkileniyor Irak'tan?
Evet.
iki bin on üç yılın sonunda on iki milyar dolar e, bizim ihracat hacmimiz vardı Irak'a ve iki bin on iki iki bin on üçten bir beş yıl sonrası için yani iki bin on yediye kadar bizim müteahhitlik sektörümüzün Irak'ta almış olduğu ihalelerin toplamı nereden baksanız yirmi milyar dolara kadar varıyordu.
Büyük bir meblağ. Evet.
Tabii ki çok ciddi bir rakam. Yalnız e, IŞİD'in Irak'a girmesiyle birlikte e, sekiz Haziran iki bin on dört yılında Irak, e, petrol fiyatlarının düşmesiyle birlikte bu iki etken Irak'ın ekonomisini hemen hemen büyük bir e, e, tahribat ortaya çıkarttı ve Irak'ın ekonomisi zayıfladı.
Evet.
O dönemden e, bu güne kadar Irak vatandaşları Türkiye geldiklerinde herhangi bir göç başvurusu, iltica başvurusu, Avrupa'ya gitmeyi düşünmüyorlardı. Ne zaman ki ekonomi çöktü Irak'ta, Türkiye'ye giriş yapan Irak vatandaşlarının bir kısmı e, ne yazık ki Avrupa'ya e, göç etmeye yöneldi.
Türkiye üzerinden Avrupa'ya.
Çünkü bildiğiniz gibi özellikle, özellikle Kuzey Irak'ın e, hükümetinde altı aydan beri maaşlar ödenmedi. Bağdat e, merkezi hükümetinde büyük projeler hepsini durdurdu. yüz, e, yani bitirme oranının yüzde sekseni geçenleri devam ettirdi. Onun altındakileri ara verdi, durdurdu. Ödeme yapmadı, yapamadı.
Evet.
Bundan dolayı e, bu da Avrupa'nın gözüne battı. Şimdi Avrupa diyor ki Türkiye'ye ne yapıyorsunuz? İşte iki bin on dört yılında e, yaklaşık iki yüz bin Iraklı geldi. iki bin on beş yılında yüz yetmiş bin Iraklı geldi. Ve bizim yani sorunun e, aslında büyük boyutu şudur. Avrupa ile bizim geri kabul anlaşmamız var.
Evet.
Avrupa bunları bize geri verebilir, gönderebilir. Üstüne de bunların geri döndürmedeki bütün masraflarını bizden alabilir.
Alabilir, evet.
Buna da maalesef son aylarda Silopi'de, Cizre'de, Sur'da P K K'nın şeyi etkili eklenince olaya Habur sınır kapısında mecburen kapattık çatışmalardan dolayı.
Tabii. Tırlar, kamyonlar gidip gelemez oldu.
Aynen öyle. Bu defa güvenlik nedeni de çok bariz bir şekilde ortaya çıktı. Yani burada bizim hükümetimiz mecburen bu vize konusuna bu şekilde karar vermek zorunda kaldı. Yoksa Türkiye ihracatın e,
Tabii mesela IŞİD meselesine kadar, yani IŞİD'in Musul'u işgaline kadar Irak pazarı bizim ikinci büyük ihraç pazarımızdı. Almanya'nın hemen ardından geliyordu.
Almanya'dan sonra, Almanya'dan ardından.
Şu anda büyük bir kan kaybı var ve bu, bu kan kaybını tabii durdurmamıza imkan yok.
Doğrudur, doğrudur.
Acaba nasıl bir çözüm arayışı içinde olmalıyız? Yani bu pazarı yeniden eski haline belki kısa zamanda getiremeyiz ama en azından arzu ettiğimiz bir noktaya gelebilir.
Yani şimdi şimdi bu günlerde, bu aylarda yani hemen acil bir yükseliş beklememiz zor ihracatımızda. Yani bu süreç güvenimiz için, ülkemizin güvenliği için mecburen biraz ekonomiden fedakarlık etmek zorundayız. E, biliyorsunuz Irak'tan IŞİD e, militanlar girebiliyor, P K K girebiliyor, o bu girebiliyor. Haliyle yani ekonomi ikinci mertebede tutmak zorundayız ama e, aslında güzel yanı da şudur. Yani Irak'ın e, Türkiye'den başka alternatifi yoktur. Yani birkaç aylığına Iraklar bizden az mal alabilir ama ondan sonra telafi ederler ve çok yüksek miktarda malı alırlar. Burada tabii ki vizenin etkisi olumsuzdur, doğrudur. Yalnız e, bunu telafi etmek de mümkündür. Yani özellikle Irak'ta e, bizim büyükelçimiz, e, başkonsolosumuz, e, Irak, Irak'ın önemli e, kesimi teşkil eden ithalat yapar Irak'ta. Yani Iraklı iş adamlarına, iş adamlarına bir yıl değil de örneğin iki yıl, üç yıl çok girişli bir vize verilirse ve vize verme konusunda personel sayısını artırılırsa, orada e, şu anda tabii ki kadro sayısı belli.
Evet, iş kesimi.
E, aynı anda da birçok iş adamı yönleniyor büyükelçimize, başkonsolosumuza vize talebinde bulunuyor. Tabii ki orada onu kaldırmıyor bu şeyi.
Şimdi bu söylediğiniz çok makul. Yani şu anda yapılması gereken belki de en acil iş bu. Yani oradan selektif bir yöntemle bugüne kadar ihracat yapmış, işte karnesi bulunan ve Türkiye ile bağlantıları olan, bugüne kadar akreditif açtırmış olan Kişilere ayrı bir statü tanınarak onlara vize açılabilir.
Aynen öyle. Tabii, tabii.
Yani bu ayrımı acaba yapmıyorlar mı, yapacaklar mı?
Ee, şu anda e, yapılmak üzeredir. Ee, Sayın Büyükelçimizden konuştum. Ee, bakanlıktan da görüşmelerimiz var. DEİK olarak ve MÜSİAD Lojistik Sektör Kurulu olarak da her iki kurumumuz adına görüşüyoruz. Bu konuda da bakanımız olumlu bakıyor. Hatta yarın bir toplantı var Ankara'da Dışişleri Bakanlığımıza özellikle bu konuyla ilgili.
Bu konuya özgü.
Özellikle bu konu üzerine durulacak ve e, birinci mertebede iş adamlarına, e, ondan sonra Irak'ın e, devlette çalışan memurlarına, e, hasta e, ilaç için gelenlere, öğretim için, öğren, e, öğrenim için gelenlere e, özel bir e, çözüm diyelim.
Evet, bunu hayata geçireceğiz diyorsunuz.
Bir alternatif çözüm e, inşallah düşünüp onu,
Umarım, çünkü yani elimizde kalan az sayıda önemli pazarlardan bir tanesi Irak pazarını bizim kaybetmemiz çok
çünkü e, Ali Bey geçen sene Irak vatandaşlarının Türkiye'den aldıkları gayrimenkulün sayısı on sekiz bin beş yüz konut.
parasal olarak yaklaşık bir şey söyleyeyim.
Hatta konu demeyelim, gayrimenkul diyelim.
Gayrimenkul, evet.
E, ve bunlar e, toplamda düşünün büyük bir e, yani yatırım.
Evet.
Ve Irak vatandaşları bu alımla Türkiye'de yabancılar arasında bir nolu mertebede yer aldı.
İnanılmaz. Yani Körfez ülkelerini geçip bir numaraya yerleştiren.
Bir, evet, Suudi Arabistan'ı, Katar'ı, Küveyt hepsini geçti. Ve bir birinci mertebede yer aldı.
E o zaman buna çok kısa zamanda çözüm bulmaları lazım. Bakın hem gayrimenkule yatırım yapıyorlar hem çok ciddi bir ticaretimiz var. Üstelik de ticaretimiz hep fazla veriyor Irak'a karşı. Yani biz hep hep Irak'a mal satıyoruz.
Aynen öyle.
Karşılığında çok fazla bir şey almıyoruz.
Çünkü özellikle hazır giyim sektörümüz, tekstil sektörümüz, gıda sektörümüz, nalburiye sektörümüz, elektrikli, elektriksiz ev eşyaları sektörümüz çoğu Irak'ta bayilik açmış, distribütörü var, bol bol oraya mal satıyor. Bunun yanı sıra sağlık sektörümüz var. Sağlık turizmimiz var. Irak'ın IŞİD'den kaynaklanan savaştaki yaralılar, hastalar hepsi Türkiye'ye gelip buradaki hastanelere tedavi oluyor. E, otellerimizdeki doluluk oranında da büyük katkılar var.
Katkıları var.
Ne bileyim bizim A V M'lerdeki alışverişin de e, hızlı olmasında da bayağı.
Peki en son ne zaman gittiniz Irak'a? Yani Bağdat'a ve Kuzey Irak'a, her ikisi için soruyorum.
E, ben e, Kasım sonunda oradaydım.
Peki ne, ne söylüyorlar? Mesela sıradan vatandaşlarla konuşuyorsunuz ve muhataplarınızla konuşuyorsunuz.
Aslında Türkiye e, gerçekten e, bir gönül bağları var. Türkiye'yi çok seviyorlar. Ve gerçekten e, özellikle İstanbul'u, Bursa'yı, Yalova'yı, e, Bolu, Uzungöl, e, Abantgöl'ü, Trabzon Uzungöl'ü hepsini seviyorlar ve gelmek istiyorlar.
Trabzon Uzungöl'ü, evet.
Yazın hepsi hazırlanmış. Tatil olur olmaz buraya akacağız, geleceğiz diyorlar. Ve en güzeli de şudur. Bir markette Türk ürünü var ise kesinlikle Çin, Malezya, Tayland ürüne kimse bakmıyor.
Yani diyor ki Türk malı, Türk malı şu anlama gelir, kalitelidir, kesinlikle güveniyorum der ve alır.
Bu kadar aşina.
Yani böyle bir algı var. Ve kesinlikle Irak'taki Arabı da, Kürdü de, Türkmeni de, Hristiyanı da hepsi Türkiye'ye çok pozitif bakıyor bu konuda.
Bir izleyicimiz çok beğendi sizin gönül bağı lafınızı. Diyor ki Taha Bey'den bunu duymak çok güzel. Hakikaten bir gönül bağımız var. Yani oralar bizim işte misak-ı milliyle sonradan bıraktığımız topraklar.
Tabii.
Çok sayıda işte Türkmen, Kürt, Türk akrabalarımız var.
Yani şöyle Irak'ta diyor ki ben diyor Berlin'e gidersem, Paris'e gidersem, e, Stuttgart'a gidersem kendimi yabancı hissediyorum. Ama ben İstanbul'da gezerken kendimi Bağdat'ta, Erbil'de, Basra'da, Kerkük'te, Musul'da geziyor gibi hissediyorum kendimi. Kendi vatan, vatanımdaymış gibi hissediyorum. Ve Türk insanının orada bize e, sempatisi ve güler yüzlü olması, bize güzel davranması bizi çok mutlu ediyor diyor.
Peki geçen yılı bir değerlendirebilir miyiz? Yani geçen yıl biz ne kadar ihracat yaptık ve bu yıl ne kadar yapmayı planlıyoruz? Çünkü bu vize kısıtlaması dolayısıyla hani küçük çaplı ihracat ya da iş yapanlar ya da ticaret yapanların gelmesinin önü kapanıyor. Belli ki böyle Merkez Bankası ve bankalar nezdinde credible olan iş adamlarına vize verilecek. Bu sizin dediğiniz uygulama gerçekleşirse aradaki böyle küçük çaplı, küçük montanlı iş yapanlar bu muafiyetin kapsamına girmeyecekler. Bu durumda nereyi bekliyorsunuz? Yani önce bir gelece- geçen yılı değerlendirmenizi istiyorum, sonra bu yılı.
Evet. Ali Bey aslında şöyle, geçen seneki bizim ihracatımız Irak'a, yani iki bin on beş yılının sonundaki rakamı sekiz buçuk milyar dolar.
Evet.
Ancak bu rakam doğru rakam mıdır? Değil.
Emin değilim. Peki neden?
Eksik. Neden?
Neden?
Bir, e, bizim orada otuz yedi gün Habur sınır kapısı kapandı.
Evet.
Ve biz otuz yedi günde hem lojistik sektörümüz hem de bizim bütün sanayi sektörümüz Irak'a ihracat yapamadı. Eğer o süreçte otuz altı günün içerisinde bizim e, kapımız açık olsaydı Habur sınır kapısı, kesinlikle bu sekiz buçuk milyar dolarımız minimum dokuz nokta üç dokuz buçuğa dayanırdı.
Evet.
Rahat bir şekilde.
Orada çok ciddi bir kaybımız var.
Bunun yanı sıra da bunun yanı sıra düşünün, Irak'ın beş havalimanından Bağdat, Basra, Necef, Süleymaniye, Erbil günlük ortalama on üç tane uçak seferi vardır.
otuz yedi günlük. Evet.
Ve bunlar gelen vatandaşlar bir
Yani sadece Türk Hava Yolları değil, diğer özel hava yolları da.
değil. Tabii Irak'ın e, ana havayolu, Milli Havayolu, Irak Havayolları ve iki tane de özel havayolu var. Türkiye'nin de iki tane özel hava şirketi var. Toplamda altı şirketin şeyidir. Toplam sayı seferidir. Bunlar taşıdıkları vatandaşların bir hafta on gün içerisinde İstanbul, Türkiye'ye gezip geri dönüyorlardı.
Evet.
Ve bunlar her birisi bavullardan eşyasını alıp götürüyordu.
Yolcu beraberinde. Evet.
Yolcu beraberinde onlar da kayıtları girmiyor.
Dolayısıyla gerçek rakam aslında bunun üzerinde, yani şu anda sekiz buçuk milyar dolar diye telaffuz ettiğimiz rakam muhtemelen yolcu beraberiyle on on bir.
Üzerindedir. Gerçek rakam üzerindedir. Yani yani bizim Irak'a parakende satışımız çok fazladır. Kayda girmiyor. Giremiyor. Çünkü adam bavuldan götürüyor yanında. Ve Iraklılar şöyle, yani Doğu insanı olduğu için, Orta Doğu insanı, hem de Müslüman e, kültüre sahip olduğu için döndüğünde mutlaka hediye götürüyor.
Evet.
Yani Avrupa vatandaşı geldiğinde taş çatlasa ya bir bayan çantası ya bir tane gömlek alır kendine.
Evet. Ya, ya bir kolye ya bir küçük yüzük. Yani böyle şeyler.
O kadar.
Evet.
Ama e, Irak vatandaşı geldiğinde beş altı bavul doldurup işte teyzeme, dayıma, amcama, halama, bilmem komşuma <laughs> dağıtmak üzere. Yani buradan bizim için e, her birisinin en az iki üç bin dolar harcaması vardı her haftada. En az yani. E, temennimizden ziyade de gerçekler e, ortadadır. Yani e, vizenin şu anda e, bu şekilde uygulanması birkaç aylığına bizi kötü etkileyebilir. Ama dediğim gibi güvenlik e, ekonomiden daha önemlidir.
Tabii.
Onu mecburen maalesef dün de e, şehitlerimiz oldu Ankara'da. E, ruhlar şad olsun, mekanları cennet olsun, ailelerine sabrı cemil e, diliyoruz. Ve Lice'de de altı şehidimiz oldu bu sabah. E, gani gani e, nur içinde yatsınlar. Onun için e, ekonomimiz inanın çok güçlüdür ve ihracatımız çok iyidir. Her şeye rağmen de Türkiye'nin Irak'a ihracatı artacaktır.
Peki.
Ama biraz zaman lazım.
Süremiz de bitti. Umarım önümüzdeki haftaki toplantıdan olumlu bir sonuç çıkar. Onu da bizimle paylaşırsanız biz de buradan ekrandan paylaşırız.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkür ederim Emin Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve böylece bugünü de noktalıyoruz. Her zaman olduğu gibi yirmi ikide küresel piyasalar randevunuz var. Sakın kaçırmayın diyoruz. Hoşçakalın.